Merhaba arkadaşlar, kanal videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar artık ben Esra
Ben Ahmet demeyeceğiz.
demeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar artık siz bizi tanıyorsunuzdur dememize gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim bugün de çok iyi. Bugün de sizlerle beraber size söz verdiğimiz
Roblox oynayacağız arkadaşlar. Sizden altmış aboneye kadar abone istedik ve siz de desteklerinizle altmış aboneye geldik. Eğer arkadaşlar tam tamına altmış iki abone olursak size çok güzel bir Roblox oyunu çekeceğiz arkadaşlar. Artık oyun videolarına Roblox çekeceğiz.
isterseniz başka oyunlarda oynarız. Şimdilik sizlere başka bir şey söylemek istiyorum. Sözünü tuttuğunuz için sizlere buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Biz de sözümüzü sizlere, size verdiğimiz sözü de biz de tutuyoruz. Bugün sizlerle Roblox'ta beraber bütün ünlülerin oynadığı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Zor bulduk.
Ee, arkadaşlar bu arada adımız Fegaf e, kaç sayıydı?
Arkadaşlar bu arada adımız Fegaf. Şu anda bakalım adımıza. Hatta sizlere şimdi adımızı gösterelim. Arkadaşlar adımız ise Fegaf.
Fegaf bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar.
Bir yere not, alabilir, not alabilirsiniz arkadaşlar. Bizimle arkadaş olabilirsiniz. Fegaf bir, iki, üç, dört, beş. birden beşe kadar. Bugün sizlerle okuldan kaçmaca oynayacağız. Herkesin oynadığı. Tabii Ahmet oynayacak. Eğer kaybederse ben devam edeceğim. Bu arada eğer altmış iki abone olursak size çok sürpriz bir oyun oynayacağız. Eğer yorumlarda istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Roblox'ta parkur ya da bu falan yazın. Biz de onu oynayalım. Bekliyoruz. O zaman oyunumuza geçelim. Geçelim. Arkadaşlar hızlıca devam ediyoruz değil mi kardeşim?
Evet.
Evet, şu anlık bir şey oldu. Evet, devam ediyoruz.
No.
Evet arkadaşlar, size önemli bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bizi bu Fegaf bir, iki, üç, dört, beş yerden bizimle arkadaş olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. on tane şu anlık on yer geçmişiz. Böyle bir sürü de arkadaşlar var.
Arkadaşlar bu arada bunlardan birisi bizim altımızda bir arkadaşımız var arkadaşlar. Ee, onunla da geçebiliyoruz.
Evet.
Şu an oyundan çıktı.
Arkadaşlar şu an bizi buradan takip edebilirsiniz. O zaman devam edelim. Oyuna mola vermeden hızlıca devam ediyoruz.
Nasıl olur bu? Kontrol edemiyorum ama ben.
Arkadaşlar bayağı zor yani. Burayı bir türlü geçemedik. Yorumlara nasıl geçeceğimizi yardımla bekliyoruz. Bir dakika, Roblox çıktı. Evet, devam ediyoruz.
O zaman bir kere ben deneyeyim hakkımı. Evet arkadaşlar, şimdi de hakkımı ben denemek istiyorum. Evet, şimdi yavaşça ben deneyeyim. Arkadaşlar burada herkes ölüyor. Böyle hızlıca giderken düşüyorsunuz. Şu an ben de yavaş... Oo, düştüm. Tekrardan oynayayım. Nasıl bölüm ya bu? Kardeşim oradan öl bana ver diyor. Çünkü oyunu seviyor. Dur bak arkadaşlar, bir kere deneyeyim bakalım böyle koşmayı. Bakalım ne olacak.
E atla atla git bakalım ne oluyor.
Allah Allah Allah. Öldüm. Kardeşime vereyim. Arkadaşlar gerçekten de kardeşim şu an böyle oynuyor.
Allah. Yürüdüm yanlışlıkla ya.
Artık kardeşim oynayacak.
Atlamak.
O zaman geçelim.
Bakın arkadaşlar nasıl zıplaya zıplaya gidiyorum. <laughs>
Oo, arkadaşlar geçti gerçekten de. O kadar uğraşmaya rağmen geçti. En kolayı bu ya.
En kolayı buydu.
Çok kolay. Böyle bir spor da vardı hatta. İstediğiniz oyun varsa yorumlara belirtin.
Adam durup dururken öldü ya.
Evet, benim en sevdiğim oyun bu. Çünkü çok kolay. Böyle geçmeli oyunlar. En sevdiğiniz oyunu da yazmayı unutmayınız. Öldük.
Şimdi ben hepsini geçeceğim. İyi izleyin. Hileyi bilen insanım ya ben. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Eğer şu anki bu bölümün devamını istiyorsanız lütfen aşağılardan like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, eğer merak ediyorsanız bu bölümü nasıl geçeceğimizle ilgili, bu bölüm için tam tamına altmış iki ya da altmış üç oyun, oyun için abone istiyoruz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar tam tam e, size bir duyurum olacak. Arkadaşlar e, haftaya salı bu ve ayağımdaki alçı alınacak. Dualarınızı bekliyorum. Eğer iyileşmiş mi iyileşmemiş mi arkadaşlar, yorumlara duanızı bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ablama altmış bir ya da falan dediği abone e, altmış iki idi. Bu arada arkadaşlar e, altmış üç abone de olursak size çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok seviniriz.
Benden bu kadar.
Arkadaşlar benden de bu kadar. Bizi çok mutlu edersiniz. O zaman görüşmek üzere diyelim. Dualarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.